Burada araç vardı değil mi? Vardı vardı evet. Oh be, dünya varmış. SMG 45'ten kurtuldum. Sürekli TTK fazla olan silahları ölüyorum. Niye? Neye geçtin ki? Var bir tane. Ha iyi. Ya şu silah kasıyorum diye Musa'ya oynuyorum ya. Araçsız yerde Musa'yı oynamak da saçma bir hareket şimdi. Ondan ya tamamen. Burada kapı var zannedip piklemem. Oğlum ağzıma attı adam ya. Çok güzel geliyor şunlar var ya. Tam ağzıma. Hop. Bak gene.
Atakır mıyız ya?
Lan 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 lan. Her köşede bir adam varmış ya. Üzdü.
Üzdün reis.
Bizim Elevi'ye bak.
Niko Bellic kalk bakayım.
Çok güzel attım bu arada. Nice one mate. Doktor is here. Yalnız bu yandan bakma lazer olayı biraz kırık değil mi ya?
Ben alışamadım ona ya.
Bomba mıknatısı. Tabi abi. Hop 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 hop. Öyle uzaktan sıkmak yok. Aha. LAV reis'e
Bizim adam mı sıkıyor? Kim sıkıyor?
roket şoku. Bir tane daha yedi.
Roket soku.
Ha, 50 cana düştü ya. 50 cana düşünce pikleyemedi. Yemedi elle ama. Oğlum bütün action'ı kaçırdık ya. Allah var ya. O pencerelerde adam var mıdır dedim.
Rush rush rush.
Varmış. Acayip kırık olay. 70 metreye sprey bile aslında öldürebiliyorsun. Şunu mu diyorsun? Ha bunun şey ya. Bir de bundan daha hızlı aim açıyorsun bu arada. Hani silahın handling'i düşük olsun mesela. Bu takılı olsun şey aşırı hızlı açıyor.
Saçma değil mi ama?
Saçma ya. Aa, bir şey diyeceğim lan harbiden. Düşük handling yapıp bunu takıp hani handling hiç önemsemeyip şey yapılabilir.
Full kontrol mü? 100 kontrol ha?
Yani neden olmasın?
Bu
Denemek lazım bu arada. Handling mesela 20 handling varken de bu hızlı açıyor mu? 90 vurdum ya sniper'a. Ah be, oradan peekleyeceğini düşünüyorum. Güzeldi. Güzeldi. Şuradan mıydı? Şansımı denedim.
medikler lütfen kaldırın ya.
Şey. We don't do that here.
Harbiden öyle ya. Üstümden geçip gidiyor.
Aa ulan bizim adam zannettim. Üstünde yeşil logolar olunca ya. Üzdü. Bu silah fullenecek şimdi. Bundan sonra ne oynayayım ya chat?
Ondan sonra ne oyna, güzel soru.
Her sınıfa güzel bir silah kastık gibi bir şey oldu. Ne oynasam, neyi kassam acaba? MP5'e ne diyorsun?
MP5 olabilir bak.
SMG 45 varken MP5 alınır mı ama sence?
Alınmaz da aslında alınabilir. Niye? RPM yüksek ya.
DMR mı? SG552'yi fullledim oğlum. SG552'ye demedim bırakmadım. Meğer oyundaki en iyi silahlardan biri çıktı.
Daha bir kere bile oynamadım desem.
Sen onu alsan 80-90 kill alırsın Mert.
Ya senin build'i yaptım ama bir kere oynamadım ya.
Aşırı hızlı. Niye ben iki kişi öldürdüm lan yanlışlıkla?
İç içedirler.
Aşırı hızlı ve şey o kadar hızlı olmasına rağmen aşırı tutarlı atıyor.
Medik oynamaktan hiç bakmadım ya.
Size ihtiyacımız var Mert. Mediklere ihtiyacımız var.
Onu iyi dedin.
Nice wallhack hocam. Bak mesela yani o kaç metre orası? 70 metre. 70 metreye de bu kadar isabet atmazsın yani moruk. K416'yı fulllemedim, vazgeçtim. 65 levelde saldım abi. Yani bir sürü seçenek varken onu niye gidip kullanayım?
O kötü bu arada ya.
Silah sadece şey çünkü 20-25 metrede etkili. Yani bir sürü seçenek var Medic'te yani. Neden onu kullanayım? O şey bu arada Alfa'da çok güçlüydü o. Dehşet nerflendi o.
Alfa da bayağı güçlüydü evet. Şu anki SMG 45 gibiydi o ya.
Yani şu an SMG 45 varken K416'yı Medic'te almam. Kaç kaç kaç. Lan. Oğlum bu lazer işi kırık lan bence. Tam yüzüne. Tam yüzüne attım bu arada. <laughs> Harbiden tam yüzüne gitti adamın. Bir tane de şuraya sallayalım. Hop gördüm onları. ATV ile biri mi geçti benim önümden?
Evet.
Bu kargaşada revive gelmez muhtemelen ama. Bir bak.
Gelir bekle.
Buraya geçerken ölme de. Abu abu.
Ya şom ağzına
<laughs> Sorry.
50 tane smoke var ya. 50 tane.
Volek yedin ya sen orada büyük ihtimalle. Alıyoruz, aldık. GGVP. Allah. Bobby. Allah ne güzel yatıyorlar yere lan. Aç gözlük. Allah el bombası geldi. Az kalsın gidiyordum ha. Araç.
Sen de.
Iskaladım.
Olur öyle.
Gene ıskaladım. Geri çekiliyor ya her seferinde.
Olur öyle.
Sola dikkat, sola dikkat. Allah.
Araca attım. Abi bir canı kaldı arabanın var ya. Muhtemelen bir canı kaldı. Tüh. Aleykümselam Ene, hoş geldin. Lan bizim adama bak. Bizim adam yardırdı gidiyor. Mert öldüysen benden de o. Şu an şeydeyim.
Şu dediğin an ölmem peki. Dediğin an ölmem.
Hadi be. Ya sniper ne alaka ya?
Adam şomazlıkla bir ilk ya. Bir dünya markası ya.
Ya boşa demiyoruz oğlum. Şomaz squad diye boşa demiyoruz. Kırıcısın. Aynen güzel spawn hocam. Asfala öldüm lan. Çok az ölüyorum bu arada asfala. Çünkü mantıklı değil silah kullanmak. Evet yakın mesafede çok etkili ama yani tepmeyi bir türlü düzeltemiyorsun ne takarsan tak. Bir de namlu çıkış hızı acayip yavaş silahın ya. Ya ilk 10 metrede etkili silah. Asfala da bayılırım ha.
Şahıs nerede? Şahıs kapitalizmin kurbanı ya.
Size Asfal'la ilgili bir anımı anlatayım mı? Battlefield 3 zamanı Asfal dünya birinciliğini oynuyorum. Tamam mı? Sadece Asfal oynuyorum ve No Share oynuyorum sadece. Hani Team Deathmatch. Asfal'da kill dünya birinciliğine kasıyorum. Üniversitedeydim işte. Abi sınav mınav dönemi oldu. Bir ara bıraktım. Abi birinci olan çocuk bir fark atmış bana. Ben 3000-4000 kill'de mi neydim? Eleman 6000 yapmış. Ben de saldım mecburen. Bakın şimdi. Hop tam suratlarında patlayacak. 5 kill el bombasıyla. Oha!
Al klibini.
Oha!
Al klibini. Adam aktı.
Oğlum çok iyi gitti be.
Adam aktı.
Shorts çıktı Mert.
Yok klibi sen al da benim sesi kesersin.
Yo, kayıttayım zaten.
Ah be, çok yerimizi belli ettik. Ya ben 1-2 kill bu arada tam atarken şey diyecektim. Dünkü, yok ondan önceki günkü yayında hatırlıyor musunuz? Tanjant, kotanjant falan deyip atmıştım gene el bombası adamın suratında patlamıştı hani. Crack haritasında. Yine ondan diyecektim. Bomba çok çabuk patlayacağı için demeye fırsat kalmadı. 5 kill çok iyi oğlum bu arada. Bir el bombasıyla.
Tabii canım, büyük şans yani.
<laughs>
Çok iyi geçtim, büyük şans.
Çok iyi gitti ama ya Mert. Bir adam gördüm, tamam mı? Şey yaptım. Pişirip attım. Lan az kalsın beni de götürüyordu adam ya. Bence ben seni burada revive'larım ya.
Abi 3'tür avga ölüyorum. Nasıl oluyor bu iş?
HS yiyorsundur. Ya bak dün de konuştuk.
Bilmiyorum ama üzüyor.
Dün de konuştuk. AUG yani gövdeden sıkarsan dezavantajlı. Sınıfındaki diğer tüm silahlardan yavaş öldürüyor. Ama HS atarsan kralsın. Çünkü headshot çarpanı çok yüksek AUG'un. Bir mermisi 50 vuruyor. Yani 2 HS atıyorsun. Artileriyle o kadar kill alamıyorum yazmış biri. Lan. Mermi olsaydı diğerlerini de öldürecektim ya. Hakkını verdik hocam yine.
Ölme reis, doğamıyorum.
Reis. Bir dakika. Çıktın mı?
No. In combat.
Tamam, salıyorum. Doğu artık.
Doğdum.
Burası tam head glitch'lik yer bu arada ya. Vay. <laughs> İkisi aynı anda çıktı. İkisi aynı anda pikledi, yamulttular beni direkt. Cır salıyorum.
Sal benden doğ hemen.
Aynen. Pozisyonun güzel çünkü. Şey, altındaki konteynerde adam var bu arada.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Her tarafımda adam var.
Revive atıyordu. In combat'tasın. Muhtemelen yakın diye spawn ettirmeyecek. Deniyorum şansım ama. Yok.
Hayır. Biri uyandı sonradan.
Tam da vazgeçmiştim biliyor musun? C1'i almışız. Güzel. Burayı kırmışlar.
Abi herkesi kaldırdı ya.
Iskalayacak değil mi? Aynen.
Adama atma niyetim yoktu ama. Buradan bir etkim olur mu ya? Bilmiyorum. C2'ye gitmemiz lazım. Bleh. Hasar yememişim de. Kanka roket hoş değil ama yaptın. Aa, yakın bir yerden öldüm ya. Evet. Yamaha. Adam dibimdeymiş. AK-12 fulllemedim, yok. Bombayı öleceğiz. Bombaya kaçamadım ya la. AKM elime almadım bu arada ha. Firing range'de bile elime almadım hatta. Var mıdır orada adam? Bir şey varmış ama adam mı değil mi belli değil. Hocam C2'ye nasıl gireceğiz? Çok ısrar ettim ya. Bu Mendel Brick'leri açmak mı satmak mı mantıklı? Kanka satabiliyorsan sat. Yani bizim Bunny 400'den satmış. Ben 500'e koydum. Satılır belki diye. C4'çüyü alıp üstten dash atıp geçsene. Oğlum geçsem ne olacak? Geçtiğim gibi ölürüm orada. İçerisi kaynıyor. Lan sıkıştım. Sıkış dış. Atanın eski laflarından. Beni biri mi tarıyor? Gördüm bu arada adamı. Aa, öldürebilir miydim? Zor. 3 tane açtım, bok gibi skinler çıktı. Yani koy gitsin istiyorsan 300'e 400'e koy. Niye alıyor millet bir de yani 300-400'e niye alacaksın ki onu? Şey midir acaba? Hiç çıkmıyordur adama. Lanet olsun deyip alıyor mudur? Olabilir mi?
Anahtarı çoktur bilmiyordur.
Ya arkadaş. Ha sonunda. Şuradan bir tane adam bakıyordu. Kelleye çıkartır mı yine?
Nasıl alacağız moruk burayı? Buranın V1'i kaç? 18.000. Aslında biraz daha kill yapıp V1 atarsam girme şansımız olabilir mi? V1 çatısına düşerse buranı şey yapar mı?
Çatı camlıydı galiba. Düşebilir içeri.
Bu arada aşırı kalabalık, ne yapacağız?
Biliyan kaldır beni Biliyan.
Burada bir sürü adam vardı lan. Nereye gitti? Şurada bir yatan var ya. Onu vurmam lazım. Alıyoruz hadi. C1 gitmesin ama. C1'i koruyun. Allah. Kim sıkıyor lan bana? Lan el bombasının düştüğü yere bak.
Oo çok hızlı giriyorlar.
300 puan kaldı ya.
Salma geldim.
Abi yanlışlıkla. Vallahi billahi yanlışlıkla yaptım. İsteyerek yapmadım. Mouse'un topuna değdi elim. <laughs> Mouse'un topuna değdi elim. Elime roket geldi. Adama 1 metreden roket attım Mert.
Olur öyle.
Özür dilerim abi.
Araç var.
Ya C1 gitti ya.
Alırız ya.
Ne güzel vurdu be adam.
Deneyeyim mi seni?
Bence hiç deneme ya. Kır al.
Denedim gitti.
C1'e C1'e go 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 go. Helal be.
Victory.
Güzel maç oldu lan.
Ben bir yerde çok tıkandım ama iyiydi.
GG, elinize sağlık.